Arkadaşınızdan gelen bir mesajla oyuna başladınız. Biraz odun kırma, biraz maden kazma ve biraz da inşaat yapma. Belki bir tarla veya büyük bir ahır. Bunların hepsini yaptıktan sonra Nether'a gitmek için gerekli eşyaları çektiniz ve portal da hazır. Biraz kale aradınız, Blaze öldürüp çubuklarını aldınız. Sonra da şu adamdan gerekli eşyaları aldınız. 1, 2, 3, 4, 5 veya daha fazlası. En sonunda bu iki itemi birleştirip sonun başlangıcına doğru ilerlediniz. Aradığınız yolu bulmak için birkaç engel çıktı ve en sonunda göz havaya gitmek yerine aşağı doğru gitti. Kazdığınız ve aradığınız yeri buldunuz. Gözleri koyup portalı etkinleştirdiniz ve uzun bir mücadelenin sonunda şu ekran sizi karşıladı. Arkadaşınızla birbirinize baktınız ve bazı şeylerin mantıklı olabileceğine karar verdiniz. Otomatik sistemler veya şehir yapma fikri ortaya atıldı. Arkadaşınız sistemle ilgilenirken siz de birkaç tane ev yaptınız ve bundan sonrası kocaman bir boşluk. Daha kaç tane ev yapacaksın veya daha kaç tane sistem? İşte tam bu noktada oyunun artık bir amacı kalmadığını, yaptığınız şeyin sadece vakit öldürmek olduğunu anladığınızda sizi eğlendirebilecek artık pek de bir şey olmadığında sonuç şu tarz bir şey oldu. Artık oyuna girmeyeceksiniz bile. Aradan birkaç ay geçtiğinde tekrar şu mesajı alıp tekrar başladığınızda gene aynı şeyleri yapıp gene aynı şeylerden sıkılacaksınız. İşte bu aslında Minecraft'ın bütün içeriği. Sayısız video çekilen ve milyonlarca izleyici ve oyuncuya sahip olan oyun. Minecraft genel olarak beni çok sıkıyor. Oyunda en çok arkada hafif bir müzik eşliğinde ev yapmayı veya sistem yapmayı seviyorum. Ve bu benim için yeterli. Her seferinde aynı şeyi yapıp aynı şeyleri yaşamak bir yere kadar eğlenceli gelse de bunu çok fazla kez yaptığınızda
Ananı sikeyim, kusacağım şimdi.
evet, artık Minecraft'ı bırakma zamanı. Bir iki hafta eğlenip salmak yerine veya ara verip tekrardan başlamak yerine tamamen bırakma vakti. Boşa vaktimi harcadığımı düşündüğüm birçok oyunu bıraktım. Hadi onlarda yeni rank sistemi veya birçok ödüllendirici şey bulunuyor. Ama bu oyunda o yok. Ne farklı bir şey ne de zevkli bir şey. Eski sürümlerden birini oynasanız da aynı his, yeni sürüm için de aynı his. Onca yıla rağmen neredeyse oyunda hiç yeni hissettiren bir şey yok. Ama bu tarz bitmeyen oyunların tek eğlenceli tarafı arkadaşla edilen muhabbetler ve muhabbet sırasında yaptığınız o garip hareketler. Yaptığınız ev, sandık odası ve onca macera ve bu yaşanılan şeylerin iyi kalması ve sürekli tekrarlanıp sıkmaması için bazı şeyleri değiştirme zamanı. Bu amına kodumun oyununda mod yüklemek neden bu kadar zor? Bir gündür uğraşıyorum. Yaklaşık 89 tane mod indirdim. Hadi artık lütfen oyuna geçelim. Minecraft ama demekten nefret ediyorum. Ama çok daha iyi grafikli bir hali. Evet, 153 tane mod indirdim ve bunların çoğu şu görüntüyü donmadan alabilmek içindi. Ve etrafta domuz var. Tamam, şimdi durduk yere neden gece oldu onu anlamadım ama buralarda koyun varmış. En azından yatak yapabiliyorum.
Uyumak çok güzel ya.
Öncelikle ev yapacak güzel bir nokta ayarlayıp sonrasında belki şu dağın en tepesine çıkmaya çalışabilirim. Şu karşıki bir yere yapabilirim gibi. Ama tabii ki de bunun için ne lazım? Bu haritanın büyüklüğünü özetlemem gerekirse gerçekten çok büyük ve çok farklı diyarlar var. Ben hala neden taş kazmadım lan? Evet, taş eşyalara geçiş yaptım ve şimdi daha kolayca bütün bu doğal güzelliği mahvetmene izin vermeyeceğim. Hallettim. Burası bayağı iyiymiş. Her yeri görebiliyorum.
Lan burası çok saçma bir şekil aldı. Niye böyle oldu? Tehlikeli bir adama benziyorsun. Evet, çok yaratık doğan bir yere ev yapmam galiba iyi olmadı. Değil mi? Lütfen benden uzak dur. Bittiğinde çok daha iyi gözükür büyük ihtimalle ama şu an daha farklı bir amacım var. Yola koyulalım. Bunu yapmam mantıklı bir hareket olacak mı? Çünkü odunum ve yemeğim de yok. Hızlıca bir yemek pişirirsem bunu karşılayacak taşım da yok. Ve ormanın içi biraz fazla karanlık ve yatağımı bile almamışım. Buradan evim gözüküyor mu? Çok ufak bir evim gözüküyor. Hop, bir dakika. Hiç mod kurmayı bilmeyen bir adam olarak ben bile bir günde 153 tane modu indirip çalıştırabiliyorsam ve bunları diğer insanlar yaptıysa amına koyayım, burada çok yaratık var. Minecraft neden böyle bir şey yapmıyor ve adamların çok daha fazla imkanı var. Evet, az önce daha bana bu kadar uzak gözüküyordu ve şimdi ise bu kadar uzak gözüküyor. Bir de şu orman ne kadar ürkütücü duruyor lan. Neyse, yolumuza devam edelim. Buradan atlarsam buradan tekrar tırmanmam zor olacak. Ama neyse ki Ender Pearl'üm var. Hiç beklediğim bir etki yapmadı ya. Evi neden bitirmedim diye merak edenleriniz varsa zaten 750 tane YouTuber'dan aynı şeyi izlediniz, bir de benden izlemenize gerek yok. Lan burada zombinin ne işi var? Kendimi daha zor bir duruma sokamazdım ya. Evet, güneş doğuyor ve arkamdaki manzaraya şu dağa çıkana kadar bakmayacağım. Evet, zirveye çıkmak üzereyim. Evet. Etraf, şurası çok güzel duruyor lan. Bu çıktığım en yüksek dağ değilmiş galiba. Minecraft için ayırdığım sürenin artık sonuna geldik ve neden bu skinle duruyorum bilmiyorum ama oyunu daha fazla oynamak beni gerçekten çok fazla yoruyor. Evet, az önce oradaydım. Küçüklüğümden beri oynadığım, baya baya oynadığım ve herkesten izlediğim oyunu bırakmak benim için gerçekten çok...